Evet çocuklar, dün burada kalmıştık. Bu soruları da bugün beraber çözelim. Yazılımızdan önce son genel tekrarımızı yapalım. Kareli zeminde verilen açıların çeşitleri arasındaki seçeneklerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi bakın bu 2'ye 2 olarak gidiyor. Bunu aynısını çizdiğiniz zaman dedim ki size 90 derece olur. Bakın şu açı 90 derece ise bizim açımız 90'dan biraz daha ne oldu? Küçük oldu. O zaman bu açıya ben ne diyorum? Dar açı diyorum. Daha sonra ikinci seçeneğe baktığımızda burada geniş açı olduğu çok belli. O da geniş açı olacaktı. Bakın burada 2'ye 2 gidiyor her ikisi de. Burada her ikisi de aynı gittiği için dik açı seçeneği doğru olacak. Biraz daha yaklaştıralım. Çapları sırayla 20 ve 14 santim olan iki çember arasındaki uzaklık 22 santimetredir. Şimdi çapları 20 ise yarı çapları 10'dur. Çapı 14 ise yarı çapı kaçtır? 7'dir. O zaman şu uzunluk yarı çap 10 olacak. Şu uzunluk yarı çap, bu da 7 olacak. Bize merkezler arasındaki uzaklığı, yani hepsini sormuş. Şu uzaklığı da 22 vermiş. Hepsini topluyorum. O zaman 32 artı 7'den cevabımız ne olacak? 39 olacak. Bazı açıları sormuş. Yazılıda bu şekilde sormuştum zaten. Söyledim sorduğumu. 60 ile 160 ile 180 arası veya 0 ile 20 arası fark etmez. Şu açı kaç derece çocuklar? 20 derece. 20'den başlamış 130'a kadar gitmiş. Alttan da yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Yani 160 ile 50'yi de ne yapabilirsiniz? Bunları da kullanabilirsiniz. 130'dan 20 çıkarttım. 110 derece. Buraya baktığınız zaman zaten 0'dan 50'ye gitmiş. 50 derece. Üçünün toplamı kaç dereceydi? 180 derece. Kontrol edelim. Evet, 180. Demiş ki AOB açısı 20 derece. 160 derece demiş. Bu yanlış. 20 derece olması lazım. COD açısı 40 derece demiş. 50 derece olacak. BOC açısı 110 demiş. Kesinlikle doğru söylemiş. Cevabımız Bursa. Aşağıdaki üçgenler inşa edilemez demiş. Dar açılı eşkenar. Evet, zaten eşkenar üçgenlerin hepsi dardı. Geniş açılı çeşitkenar. Çeşitkenar hepsine gidiyordu. Bakın ikizkenar geniş açılı. İkizkenar hepsine gidiyordu. Bakın eşkenar sadece ve sadece, bunu da sordum, dar açılı olabiliyordu. Dik açılı eşkenar veya geniş açılı eşkenar diye bir şey yoktu. Cevabımız Ceyhan olacak.
Bir cetvel üzerinde konumlandırılmış iki pergelin görseli verilmiştir. Şimdi burada pergellerin kolları arasındaki mesafeyi bulacağız. Bakın başlangıç 0 değil. 4'te başlamış, 11'de bitirmiş. O zaman 11'den 4 çıktı. Burası ne oldu? 7. Yani buradaki yarıçap, kırmızı çemberin yarıçapı 7. 15'te başlamış, 20'de bitmiş. Aradaki farkı almamız lazım çocuklar. 20'den 15 çıkardım. Yarıçap kaç oldu? 5. Kırmızı pergelin yarıçapı 14. Hayır. Yarıçapı 14 değil. Ne 14? Çapı 14. Bu yanlış. Çap demesi lazım. Sarı pergelin çapı 12. Hayır. Sarı pergelin çapı 10 olması gerekiyordu. Kırmızı pergelin yarıçapı 7. Kesinlikle doğru. Sarı pergelin yarıçapı 10. Hayır. Çap deseydi bu da doğru olurdu. Çap demesi lazımdı. Cevabımız Ceyhan. Bakın burada bu soru önemli. Bu soruda dikkat etmeniz gereken başlangıçlar arasındaki farkı bulmanız lazım. Mesela burada 20'yi görüp yarıçap 20 falan demiyoruz kesinlikle. Aşağıdaki şekilde 3 doğru H noktasında kesişmektedir. Bize demiş ki AHB şununla, bakın şu açıyla AHG şu açının farkını sormuş. Şimdi biz bu açıları bulamıyoruz. Ama şuradan yola çıkabiliriz. Bakın sadece sarıyla kırmızıya bakalım. Şu açıyla 95 ters açı olmadı mı? Ters açılar eş açılar değil miydi? O zaman burası 95 olmaz mı? Evet olur. Peki bu üç açının toplamı 180 olmak zorunda. Yarım daireyi oluşturmuşlar. Bunları topluyorum. Elde var 1. 130. 180'den çıkartırsam diğer tarafı ne yaparım? Bulurum. Çıkarttım 50. O zaman burası kaç derece oldu? 50. Bunların arasındaki farkı sorduğuna göre 95 eksi 45'ten cevap 50'den cevabımız ne oldu? 45 oldu. Bakın ters açı özelliğini ne yaptık? Kullandık. Gayet yerinde bir soru arkadaşlar. Hocam burası 35 olmaz mı? Olur. Bu da ters açı mesela. Burayı düşünürsek burası da 50 olur. Bu da ters açı. Yani gördüğünüz zaman buradan bir sürü ters açı özelliğinden faydalanabiliriz.
Bu açının bu açıdan farkını sormuş. Üçgende üçüncü verilmeyen açıyı nasıl buluyorduk? Toplayıp 180'den çıkartıyorduk. 32 ile 40'ı toplayalım. 72. 180'den 72'yi çıkartırsak bakın 108 derece buraya ne yapacak? Kalacak. Daha sonra 90 ile 55'i toplayalım. 145. 180'den 145'i çıkartalım. 35. Yani birinci açım 108, ikinci açım 35. Aradaki farkı bize sormuş. Çıkartalım çocuklar. 73 derece bizim doğru cevabımız olacak. A ve B merkezli özdeş iki çember aşağıdaki gibi kesiştirilerek ABC üçgeni inşa ediliyor. Şimdi çemberler eş mi? Evet eş. O zaman bir kere ya eş kenar ya da ikiz kenar oluşacak. Doğru mu? Şimdi burada merkezden geçme var mı? Yok. O zaman kesinlikle nedir? İkiz kenardır. Hatta şu ikisi yarıçap olduğu için bunlar eşittir. B köşesi ile A köşesi eşittir. Evet, şu birinci ikizliğe bakıyor. Bu ikinci ikizliğe bakıyor. Doğrudur. B açısıyla C açısı birbirine eşittir. Böyle bir şey yok. Sadece eşitliklere bakan açılarla alakalı yorum yapıyorum. AC ile BC birbirine eşittir. Doğru. İkizkenardır. Doğru. O zaman cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Çok hoş bir deneme sınavı sorusu. Bakalım biraz da yeni nesil çözelim. Aşağıdaki geometrik şekilleri çizmek için kullanılan bazı materyaller verilmiştir. Buna göre matematiksel araçlar ile ilgili çizilebilecek en uygun geometrik şekil hangisidir demiş. Çocuklar, doğru parçasını biz neyle çiziyorduk? İki noktayı birleştirerek, yani cetvelle ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Çemberi neyle çiziyorduk? Pergelle çiziyorduk. Özellikle gönye ile ne çiziyorduk çocuklar? Bakın bunu sorabilirim. Dikme çiziyorduk. Aşağıdaki bir KL doğrusu verilmiştir. KL doğrusunun farklı taraflarında ve aynı hizada olan iki noktayı bir gönye yardımıyla belirleyiniz demiş. Tabi elimizde gönye olmayınca bu soruyu çözemeyeceğiz ama ne yaptırmak istiyor? Gönye dik olduğuna göre dikme çizdirmek istiyor değil mi? Şuradan bir dikme çizelim. Bu bunun dikme olduğuna göre ne oldu? Dik bir şekilde kesti. İşte bu da MN oldu. Değil mi? MN doğrusu oldu. Bu doğruların durumlarını belirtelim demiş. Belirtebiliriz. KL doğrusu şu şekilde gösterebiliriz. Diktir MN doğrusuna şeklinde ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Yani dik kesişen doğrulara örnek oldu.
Yandaki bazı açılar verilmiştir. Açıların ölçülerini bulunuz demiş. Yani biz şu an açı ölçerle ölçemediğimizden buraya geçtim. Direkt 3. soruya geçelim. Dar mı, geniş mi, dik mi? Bakın burası çok basit. Dik açı, dar açı, doğru açı. Değil mi? Burası 180 derece. Ve burası da bakın dar açı. Öğretmenim burayı karıştırıyoruz diyenlere bakın. Aynı hizada gitmeniz gerekiyor çocuklar. Bakın şurası aynı hizada gidiyoruz. Şöyle olsaydı 90 olacaktı. Gördük mü? 90'ı ne yapmış? Geçmiş. O zaman burası da geniş açı. O zaman geniş, doğru, dar, dar ve dik olarak bulduk. Açıların ölçülerini sembolle gösteriniz demiş. Açı ölçülerini sembollerle gösterin demiş. Bu şeklin aynısını şuraya çizelim. Bakın sıfırdan başlamış. Şöyle yaklaştıralım. Kaça kadar gelmiş? 50. O zaman şu açımız bizim 50 derece. Değil mi? Burası 50 ise ters açısı da 50 değil mi? Şurası 180'e tamamlıyor. Bunu derste aynısını çözmüştük. 130. Burası da 130. Hatta buralar da aynısıydı. Genişler aynıydı. Hatırladınız değil mi? Şurası 50. Burası da ne oldu? 50 oldu. Bakın tüm açıları bu şekilde ne yaptık? Bulmuş olduk. Ters açıları söylemiş. Mesela bu açının tersi hangisi? Buradaki açı. Mesela buranın tersi karşısındaki açıydı. Komşu bütünlere örnek verelim. Mesela bu açıyla 1 numarayla 2 numarayı örnek verebiliriz. 1 ile 2 mesela 180'e tamamlıyor. Ve komşu açı olduğu için komşu bütünler açıya örnek arkadaşlar. Aynı zamanda komşu açıya da örnek. Evet. Devam edelim. Şöyle biraz yaklaştıralım. Aşağıda son çizilen doğrunun ilk çizilen doğru ile kesişmesiyle oluşan farklı sayıdaki doğrular gösterilmiştir. Bu doğruların kesişmesiyle oluşan çokgen üzerinde çokgenin temel elemanlarını gösteriniz. Bu çok basit. Bunların hepsi nedir arkadaşlar? Kenar. Kaç kenar var? Beşgen. 5 tane köşesi var. 5 tane kenarı var. 5 tane iç açısı var. 5 tane nesi var? Dış açısı var. Üçgenin temel elemanları bunlardı. Şimdi aşağıdakine bakalım. Aşağıda Uraz ve Furkan'ın birer kağıt üzerinde açıölçer ve cetvel kullanarak çizdikleri doğrular ile oluşturulmuş çokgenler vardır demiş. Oluşan açıların uzunluklarını cetvelle ölçünüz demiş.
Şimdi elimizde cetvel olmadığına göre ama şöyle tanımlanabilir. Bakın bunlar düzgün çokgen olsun. Her biri ne olur? 4 olarak şöyle yapabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıgen olduğuna göre siz daha bilmiyorsunuz ama ben şöyle söyleyeyim. Bütün iç açılar kaç derecedir? 120 derecedir. Burası dikdörtgen. O zaman bütün iç açılar dik. Burası 8 ise burası 8, burası 10 ise burası 10 olarak belirtebiliriz. Çok da önemli değil. O zaman devam edelim. Aşağıdaki bir çokgenin köşeleri ve bu köşelerle oluşmuş bazı köşegenleri vermiştir. Çokgeni çizerek belirleyelim demiş. Bakın bütün noktaları birleştiriyoruz. 1, 2, 3, şöyle devam ediyorum. Bakın. En son kaç kenarlı bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 kenarlı bir beşgen elde ettik. Hatta bunu sınıfta yaptığımızda siz bana ne demiştiniz köşegenleri çizdiğimizde? Bir yıldız oluştu öğretmenim demiştiniz. Beşgenin gerçekten köşegenlerini çizersek yıldızı elde ederiz. Bu harika bir soru. Buraya bakalım. Özellikle deneme sınavlarında çıkacak arkadaşlar. Bak bu videodaki amacımız tatilden sonraki sınava sizi hazırlamak. Mert ölçüsüz cetvel kullanılarak önce bir kağıda aşağıdaki üçgeni çizmiştir. Ardından iki tane açı ölçeri şekildeki gibi yan yana koyarak çizdiği üçgenin açılarını ölçmek istiyor. Bakalım. Bakın çocuklar sıfırdan başlamış 60'a kadar gitmiş. O zaman bu köşe ne olacak? 60. Sıfırdan başlamış 40'a kadar gitmiş. O zaman burası 40. Burayı bulabiliriz artık. Neden? Üçgende verilmeyen üçüncü iç açıyı bulabiliyorduk. İkisini topluyorduk. Değil mi? 180'den çıkartıyorduk. O zaman buraya da kaç kaldı? 80. O zaman A köşesi 80, B köşesi 60, C köşesi de kaç olacak? 40 olacak. ABC üçgeninin açısına göre çeşidini söyleyiniz demiş. Açılarına göre dar açılı, kenarlarına da göre söyleyebiliriz. Kenarlarına göre de çeşit kenar. Çeşit kenar ve dar açılı üçgen arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde O merkezli bir çember verilmiştir. Evet. OCD eşkenar. Yani hepsi birbirine nedir? Eşittir. Bakın bu tarz sorularda kenarlara bir bakın. Bu kenar neyi temsil ediyor?
Evet. Parmaklar havada mı? <laughs> Yarıçap değil mi? Bunlar bir yarıçapı temsil ediyor. CD'nin uzunluğunu bize vermiş. Burası 8. O zaman buralar da 8. Demek ki yarıçap 8. Yarıçap 8 ise bu da bir yarıçap. Burası da bir yarıçap. Hepsi 8 o zaman. Bize yarıçapını sormuş 8. Çapı da kaç olur o zaman? 16 olur. Bu da hoş bir soru. Aşağıda yarıçap uzunlukları eşit. Yarıçap uzunlukları eşitse bunlar şu şekilde ikizkenar olacak. Çünkü birbirinin merkezinden geçmemiş. Birbirinin merkezinden geçseydi eşkenar olurdu. İkizkenarlıksa bakın ikizlere bakan bir M var bir de O var. O zaman burası da 45. Üçüncü açımızı bulalım. 45 ile 45'i toplarsak 90. 180'den 90'ı çıkartırsak da son açımızda şurası 90 dereceymiş. MKO'yu bulunuz demiş. Bulduk. 90 derece. Şimdi açılarına göre dik açılı üçgen oldu. Çünkü 90 derece var. Kenarlarına göre ne oldu? İkiz kenar üçgen oldu. Bu şekilde bakın tam bir deneme sınav sorusu arkadaşlar. Bu çözdüklerimizin hepsi yeni nesil sorular arkadaşlar. Kıymet verip defaatle izleyebilirsiniz. Hatta sadece yazılı için değil, yazılıdan sonra da deneme sınavına hazırlanırken bunları tatilde dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın sembolle gösterilmiş AB ışını değil mi? A'yı kapatacağım. B açık kalacak. CD doğru parçası. Bakın şu şekilde CD doğru parçası. Bakın hiç kapalı bir şey yoksa doğru. Bu şekilde ne yapacağız? Çizimini yapacağız. İki ışın birleşmiş. O zaman açı oluşmuş. Köşeyi tam ortaya yazacağım. Bu şekilde boşlukları ne yaptım? Doldurdum. İkinci soruya bakalım. Asaf bir kağıdın üzerinde AB, bakın AB nesi? Doğru parçası. Evet. Çizelim o zaman. Şurada ne olacak? B olacak. KL doğrusu. O zaman burada da bir ok olacak. Şurada da L olacak. PR ışını. Bu ışınsa şurada R olacak ve şu şekilde ok olacak. Kağıt tam ortadan ikiye bölünmüş. Biz diğer kısmını tamamladık. Bize de bunu sormuş. Görüntü nasıl olur demiş. Şu şekilde olur bakın. Çizdiğimiz şöyle bir görüntü olur. Diğer kağıtta da birleşince de yukarıdaki çizdiğimiz yapılar oluşacak arkadaşlar.
Açı ölçer kullanılarak çizin demiş. Açı ölçere gerek yok. Biz gayet yapabiliriz. Dar. Değil mi? Dar, dar, dar. Yani açı ölçerimiz olmadığı için önemli değil. Hepsinin dar olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Doğru yanlış demiş. BOA. Bakalım. BOA burasıyla. AOH. Bakın. Şuralar hep 90 değil mi? Burası da 90. Gerçekten toplamları 90 olduğuna göre tümler açıdır. Doğrudur arkadaşlar. AOC ile bakın AOC neresi? Bakalım AOC. Şöyle silelim, tekrar yapalım. Şu açıyla tersini soruyorsa şu açı ters değil mi? EOG. Evet, bu da doğru. Birbirinin tam zıttına bakıyorlar çocuklar şu şekilde. Silelim. COF. COF. O büyük bir açı. Şöyle geniş açı. Şu üçünü kapsayan açı. F O H. F O H. Komşu açıdır demiş. Evet doğru. Niye doğru? Hocam bak OH ikisinde de nedir? Bakın OH ikisinde de ışın olduğu için bu da doğru arkadaşlar. Silelim tekrar. HOE. Bakalım H O E. Şu büyük açıdan bahsediyor. H O E. E O D. Şuradan bahsediyor. Bütünlerdir. Bu da doğru arkadaşlar. Hepsini bize doğru vermiş. Neden? Yarım daire oluşturduğuna göre bütünler olacak. Evet. Beyza öğretmen tahtaya aşağıdaki gibi 3 doğruyu ikişer ikişer kesiştirecek şekilde çizmiştir. Beyza öğretmen öğrencisi Burak ve Özgür'den son doğru ile ilk doğru kesişerek kapalı bir şekil oluşturana kadar bunu devam ettirin demiş. Burak 5 doğru, Özgür 4 doğru ile devam ederse ayrı ayrı elde ettikleri kapalı şekil nedir diye sormuş. O kadar kolay bir soru ki. Bakın çok uzun. Sanki çok önemli bir şey soruyormuş gibi. Şekil çok korkutucu. Ama 5 doğruyla ben size anlattım. Üçgenler 3 doğruyla oluşuyor. Dörtgenler 4 doğruyla oluşuyor. 5 doğru kullandıysa beşgen elde etmiştir. 4 doğru kullandıysa da dörtgen elde etmiştir Özgür. Bu şekilde yapabiliriz.
Kenar uzunlukları birbirine eşit olan şekillere düzgün çokgen deniyordu. Mesela bu bir tanım hatası yapılmış değil mi burada? Sadece kenar uzunlukları değil, iç açılarının da uzunlukları ne olacaktı? Aynı olacaktı. Bu çokgenlerden ikisi seçilerek bir kenarları ortak olacak şekilde birleştiriliyor ve yeni bir çokgen elde ediliyor. Buna göre hangi iki çokgenin birleşimiyle kenar sayısı 7 olan çokgen elde edilir demiş. Şimdi bakın bu tarz sorular, ya bu basit bir soru. Mesela buraya sen üçgeni alırsın, koyarsın ve sayarsın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, değil mi? Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6. Veya silelim. Buraya bir kare koyarız. Değil mi? Şöyle bir kare koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mesela böyle hesaplayabiliriz. 2 ile 3 cevabımız. Ama bunu peki daha zor, daha büyük boyutlu olursa nasıl yapacağız? Mesela bir sekizgen, bir ongen. Onu anlatayım. Mesela 1, 2, 3, 4, 5'ti. Doğru mu? 1, 2, 3, 4'tü. Değil mi? Bunlar birleşti, yedigen elde etti. Neden yedigen? Şimdi çocuklar, birleşmek demek ortak bir kenar demek. Ortak kenarın içeride kalması. İçeride kalan kısım, mesela kareyi çizdik ya, bak şu ortak kenar içeride oldu. Bu kenar olarak sayılmıyor. O yüzden birer kenar her ikisinden de eksiliyor. Mesela o zaman bundan bir kenar eksilecek. 3 kenarlı. Buradan bir kenar eksildi. 4 kenarlı, toplarsak 7 kenarlı oldu. Mesela örnek verelim. Bu soru çok zor hale getirelim soruyu. Mesela şöyle sorayım ben size. 15 gen bir de 10 gen birleşirse kaç gen oluşur? Bir bundan gider. Doğru mu? Maksimum soruyoruz. 14. Bir buradan gider. 9. Toplarsan ne olur? 23 olur. 23 gen ortaya çıkar. Yani mantık budur. Ortak kenarı her ikisinden ne yaparız? Çıkartırız. Aşağıdaki geometri tahtasına 3 adet lastik yerleştirilerek bir üçgen oluşturulmuştur. Bir numaralı lastik esnetilerek A noktasındaki çiviye. Evet. Bunu esnetiyoruz arkadaşlar. Bunu buraya takarsak nasıl bir şey oluşur? Bir hayal edelim. Böyle gelir, böyle gelir değil mi bu lastik? Bu şekilde gereceğiz biz çünkü lastiği. 2 numaralı lastik de nereye takılıyormuş? B'ye takılıyormuş. Bakın bunu da gereceğiz biz. Şu şekilde gerilecek. Değil mi?
O zaman kaçgen oluştu? Tabii içeride kalanları saymıyoruz artık. 1, 2, 3, 4, beşgen oluşumu gözlenmiş çocuklar. Bakın bu da çok güzel bir soru. Lastiği mesela tutarsanız günlük hayata şöyle bir dokunalım. Orada bir hayal edin. Hemen ne oluyor? İkiye ne yapar? Bükülür arkadaşlar. Aşağıdaki iki tane çember verilmiş. Açıklığı sabit tutulan. Bu ne demekti? Ben bunu size öğrettim. Açıklık sabit tutulursa yarıçap değişmez değil mi? Yarıçapları aynıydı. Demek ki eş çemberlerdi. Bakın bunlar eş çember, doğru mu? Ve birbirinin merkezinden mi geçmiş? Zaten eş çemberse iki tane üçgen türü oluşuyordu. İkizkenar ve ne oluşuyordu? Eşkenar oluşuyordu. Ve birbirlerinin de merkezinden geçmiş. O zaman kesinlikle ne olacak? Eşkenar üçgen oluşacak. Bakın üçgen çeşidi hangisi olur? Eşkenar nedenini de bu şekilde birbirlerinin merkezinden geçmesi olarak açıklayalım. Evet. Yarıçapları sırayla aşağıda çapları sırayla 14, 12 ve 8 olan KLM merkezli 3 adet çember görseli ve çemberler arasındaki mesafe gösterilmiştir. Bakın çocuklar, bazen geometride şekile aldanmamak gerekiyor. M'nin bakın yarıçapı çapı kaçmış? 8. M'nin çapı 8. O zaman yarıçapı kaçtır? 4. O zaman şurası ne olacak? 4. Şurasında 7 vermiş. L'ye bakalım. L'nin çapı 12, 6. Ya hocam bu sanki daha küçük olacakmış gibi. Yok. Şekle bakarak yorum yapmışsınız arkadaşlar. Bakın L'nin yarıçapı da 6'ymış. Burası da ne oldu? 6 oldu. Yani buradaki uzunluk ML uzunluğu. Bakın 4, 7 daha 11. 11, 6 daha 17 oldu. Bu şekilde. Şimdi L'nin yarıçapı 6 idi. Şurası 6. Burası 4. Bir de K'nın yarıçapını hesaplayalım. Şuraya da K'yı sıkıştırıverelim. Burası 14 ise 7. Demek ki şurası da 7. Bu uzunluk da ortaya çıktı. 6, 4 daha 10, 7 daha 17. Burası da 17. Burası 7 idi. 7, 6 ve 4. Bunları toplarsak yine 17. Bakın ne çıktı ortaya?
Eşkenar üçgen çıktı. Çevresi kenarına göre eşkenar. Açısına göre de sorabilirdim. Dar açılı. Bütün eşkenarlar dar açılıydı. Çevresini sormuş. 17 ile 3'ü çarpalım. 51 bunun çevresi ya da tek tek toplayabilirsiniz. 3 tane 17'yi. Aynı hesap olacak arkadaşlar. Aşağıda yarıçapları 10 santim ve merkezleri R ve Z noktaları olan özdeş iki çember verilmiştir. Çocuklar sonuç olarak bu çemberler eşse ya eşkenar ya da ne çıkacak? İkiz kenar. Bunlar birbirinin merkezinden geçmiş mi? Hayır. O zaman ikizkenar. Bakın şunlar yarıçap olduğu için birbirlerine eşittir. Bu sanki onlardan biraz daha kısa. Neden? Çünkü bunlar içeride kalıyor. Değil mi? Verilenlere göre kenar uzunlukları doğal sayı olan URZ üçgeninin çevre uzunluğunun alabileceği en büyük değer. Şimdi bu yarıçaplar 10 10 mu? Burası da bakın gördüğünüz zaman yarıçap olamamış. Yarıçaptan küçük olacak. 10'dan küçük en büyük sayı kaçtır çocuklar? 9. Bize en büyük değerini sorduğu için biz oraya 9 alıyoruz en büyük değer olarak. Bunların hepsini toplarsak çevresinin alabileceği en büyük değer 29. Bakın çok önemli bir soru. Bir daha söylüyorum. Bakın ikisi de 10 ve buraya ne kalıyor? 9. Neden? En büyük değerini soruyor. Ben de oraya en büyük değer olarak 9 verebiliyorum arkadaşlar. Evet çocuklar, 20. sayfaya geldik. Çocuklar yeni nesil soru çözdük. Hepsi çok hoş sorulardı. Lütfen bu soruları tekrar tekrar durdurup kendiniz yapmaya çalışın. Bu 20 sayfayı da size iki videoda özetledim. Yarınki sınavda size başarılar diliyorum. Çok stres yapmayın. Kolay bir sınav olacak dediğim gibi. Asıl amacımızı tekrar vurguluyorum. Bakın o Türkiye geneli sınav bizim için çok önemli. Lütfen ara tatilde güzel bir şekilde çalışın. Yarın hepinizden yüksek notlar bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başarılar.